Mercülerin şahı ile birlikteyiz. Neden derseniz şahla konuştum. Dedi ki <laughs> neyse espri yapmayı bırak.
Kestik.
Kesmeyi da mercimek çorbası hepimizin çok sevdiği, çok rahat, kolay yaptığı, bildiği bir çorba. Ama bir takım püf noktalarıyla şöyle güzel ilik suyuna, güzel bir et suyuna, efendime söyleyeyim ilik yağı, sonrasında çok güzel nefis bir zeytinyağı, biraz tereyağı nerede? Harika bir formül yapacağım şimdi sizlere. Tereyağı, ilik yağı ve de şefinizin önerisi muhteşem bir zeytinyağı. Markası da Olea Mea. Hakikaten çok özel bir yağ biliyorsunuz. Mesleğim itibariyle çok fazla zeytinyağıyla iç içeyim ama Olea Mea gerçekten gördüğüm en iyi zeytinyağlarından bir tanesi. Şimdi burada 3 tane yağı karıştırdım. Sırada ne var? Patates ve havuç soyacağım. Süzme mi yapacağız? Hayır efendim. Ama süzme kıvamında olacak. Böyle damaktan akıp gidecek. Öylesine lezzetli bir çorba olacak. Fırında da cheesecake'im var. Cheesecake'im. Badizo. Efendime söyleyeyim, gelişi güzel kesilmiş soğan kardeşlerimiz. Yağ erirken bir 2 dakika soğuk suda mercüyü yıkayın. Evet efendim, bir kavurma işlemiyle birlikteyiz. Efendim mercüyü de biraz kavuracağız tabii. Şimdi evet, dediğim gibi kemik suyu kullanacağım. Artık piyasada kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Türlü türlü markalar var. İlikli kemik suları, tavuk suları, efendime söyleyeyim kuzunun suyu, dananın suyu. Hoppa! Bunlar genellikle jel kıvamında oluyor. Peki kullanacağınız ölçü ne? Yaklaşık 1'e 1 oranında. Yani bir ölçü kemik suyu kullanıyorsanız bir ölçüde sıcak su koymanızda fayda var. Çünkü kendisi tek başına çok yoğun, çok kesif bir aroma veriyor. Onu suyla açtığınız zaman harika bir lezzet, kıvam elde ediyorsunuz. Öyle bir robottan geçireceğim ki süzme kıvamı alacak.